İnsanda e, reflekslerinden hangileri omurilik soğanı tarafından kontrol edilir? Omurilik soğanı iç organların çalışmasının yanı sıra öksürme, hapşurma, hıçkınma, yutkunma gibi refleksleri kontrol eder. Kusma refleksi, yutkunma refleksi, öksürme refleksi omurilik soğanı tarafından kontrol edilir. Göz bebeklerinin büyüyüp küçülmesi refleksi de orta beyin tarafından kontrol edilir. Ee, yine köpeklerde işitme refleksi e, orta beyin tarafından kontrol edilir. E, diğer refleks hareketleri de omurilik tarafından kontrol edilir. Cevap D. Orta beyinde bulunan sinir merkezleri işlevlerinden hangilerinin denetiminde etkilidir? Orta beyin kas tonusunun ayarlanması, görme refleksi, işitme refleksi orta beyin tarafından kontrol edilir. İstemli hareketlerin başlatılması beyin kabuğu tarafından kontrol edilir. Göz bebekli, göz bebeğinin büyüklüğünün ayarlanması e, orta beyin tarafından kontrol edilir. Vücut sıcaklığının ayarlanmasında hipotalamus etkilidir. Buna göre bir ve üç e, orta beyin tarafından denetlenir. Cevap B. Hipotalamusta bulunan ozmoreseptör ve termoreseptörlerin algıladığı değişimler aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Ozmoreseptör e, kandaki su oranının ayarlanması ile ilgilidir. E, termoreseptör sıcaklıkla ilgili, vücut sıcaklığının ayarlaması da termoreseptör tarafından kontrol edilir. Hipotalamus vücudumuzun hemostatik e, denge merkezidir. Hipotalamusta bulunan ozmoreseptörler su oranı, termoreseptörler de vücut sıcaklığının ayarlanmasında etkilidir. Cevap A. Sosyal engelleme teorisine göre bir birey tarafından yapılan bir eylem, eylemi gerçekleştiren bireyde ustalık düzeyinde bilinmeyip ilk defa yapılıyor ve bu birey eylemi seyirci önünde gerçekleştiriyorsa çok fazla hata yapar. Bu tür eylemlerdeki başarısızlığın yükselmesi sosyal engelleme olarak adlandırılan olumsuzluğa neden olur. Alkolik insanlarda sosyal engelleme sağlayan beyin kabuğu merkezleri baskılanır. Buna göre alkol insanlarda tanımadığı insanları güvenilir hissetme e, durumunu ortaya çıkabilir. Çünkü e, sosyal engellemeyi enge, e, ortadan kaldırıyormuş. Normalde insan başkalarına güvenmediği için bir e, kendini engeller. Normal insanlara göre daha cesur olma, e, normal insanlardan e, buradaki sosyal engelleme olmadığı için daha cesur hareket edebilir. Çekingen olmayı değil, tam tersi çekingen olmayı engelleyen bir etki yapar. O yüzden bir ve iki geçerlidir. Cevap B.
Ahmet beyin kısımlarını kırmızı renkle gösteren aşağıdaki şekillerin altına bu bölgelerin görevlerini yazarak her birini birer bilgi kartı şeklinde hazırlayıp arkadaşlarına dağıtıyor. Buna göre kartlardan hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Talamus ara beyinde yer alır. Uyanıklığın kontrolü doğru. Pons bilinçaltı olaylarını denetler. Doğru. Orta beyin işitme refleksini kontrol eder. Doğru. Omurilik soğanı yeri doğru verilmiş. Kan damarlarının e, büzülmesi yani iç organların çalışmasını kontrol eder. Doğru. Beyincik yeri doğru. Davranışların kontrolü e, beyin kabuğu tarafından kontrol edilir. Beyincik dengeli kas faaliyetlerinin ve el-göz koordinasyonunun yapılmasında etkilidir. O yüzden cevap E. Hipotalamusta aşağıda verilen olaylardan hangilerinin kontrolünü sağlayan sinir merkezleri bulunmaz? Hipotalamus, uyku, iştah, kan basıncı, vücut ısısı, su dengesi e, gibi olayları yani hemostatik denge merkezi olarak görev yapar. Hafıza ile ilgili kısımlar beyin kabuğunda yer alır. Beyin kabuğu da ön beyinde yer alır. Hipotalamus ise ara beyinde yer alan hemostatik dengeyi kontrol eden bir merkezdir. Buna göre cevap A. Aşağıdaki şekilde beyin kısımları gösterilmiştir. bir ile gösterilen kısım beyin kabuğu, iki ile gösterilen kısım e, hipotalamus, pardon, e, üç ile gösterilen kısım hipotalamus, iki ile gösterilen kısım beyincik, dört ile gösterilen kısım pons, beş ile gösterilen kısım da omurilik soğanıdır. bir beyincik yanlış verilmiş, bir beyin kabuğu olacak. iki beyin kabuğu değil beyincik olacak. üç hipotalamus öğrenme yanlış olmuş. dört pons'tur, solunum merkezlerinin kontrolünü sağlar, düzenlenmesini doğru. beş omurilik soğanıdır, istemli kas faaliyetleri yanlış. O yüzden cevap D. İnsanda solunum sistemi faaliyetlerini düzenleyen sinir merkezleri beyne ait aşağıda verilen yapı çiftlerinin hangisinde bulunur? Solunum sistemi iç organların çalışmasıyla ilgili kısımları omurilik soğanı kontrol eder. Ayrıca pons da e, bu kısmın denetlenmesini sağlayan merkezlerde bulunur. Bu yüzden pons ve omurilik soğanı solunum sistemi fa- e, faaliyetlerini yöneten merkezleri e, içerir. E, beyincik dengeli kas faaliyetlerini, beyin korteksi hafıza, öğrenme gibi olayları, orta beyinde görme ve işitme refleksini kontrol eder. Cevap A.
İnsanda omurilik soğanın işlevleriyle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğrudur? Omurilik soğanı iç organların çalışmasını kontrol eder. Öğrenilmiş davran- davranışlarla ilgili olayları beyin kabuğu kontrol eder. Duyu organlarından gelen uyarıların değerlendirilmesi beyin kabuğu. Beyin ve omurilik arasındaki impulsların düzenlenmesi omurilik soğanının görevi. Beyinden vücuda doğru giden sinirler omurilik soğanında çapraz yaparak e, vücuda iletilir. Vücut duruşu ile ilgili düzenlemeler orta beyin. Vücut ısısı hipotalamusun faaliyetidir. Buna göre cevap C. Beyinciği zedelenen bir insanda öncelikle ortaya çıkması beklenen durum aşağıdakilerden hangisidir? Kan basıncının düşmesi hipotalamusla ilgili. Göz bebeklerinin genişlemesi orta beyin faaliyeti. Kan pH'ının düşmesi hipotalamusla ilgili. Kan şekerinin yükselmesi insülin eksikliği ile ilgili. Çizgili kas hareketlerinde koordinasyonun düzensizleşmesi, çizgili kas faaliyetleri, dengeli kas faaliyetleri, kas koordinasyonu gibi olaylar beyincik tarafından kontrol edilir. Bu yüzden e, kas koordinasyonunun düzensizleşmesi ortaya çıkar. Cevap C. Betül biyoloji performans ödevi için beyin yarımkürelerinin sağ ve sol bölümlerine ait işlevleri numaralarla şekildeki gibi yazıyor. Daha sonra bu işlevlerden bazılarını yanlış yerleştirdiğini fark ediyor. Betül numaralı işlevlerin hangileri arasında yapacağı değişiklikle bu yanlışlığı düzeltebilir. Beynin sol tarafı analiz yapma, mantık, e, matematiksel işlemler gerçekleştirirken beynin sağ tarafı üç boyutlu algılama, sözel zeka sağ tarafta, hayal kurma e, sağ taraf tarafından kontrol edilir. Bu yüzden sözel zeka ile mantık yer değiştirmeli. Cevap B.